Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yumuşacık Ramazan pidesi tarifimle karşınızdayım. Fırındaki pideleri aratmayacak, hatta çok daha lezzetli bir tarif. Dokusuna, lezzetine hayran kalacaksınız ve hep yapmak isteyeceksiniz. Bu güzel lezzeti nasıl hazırlamışım? Gelin hep beraber izleyelim. Yoğurma kabının içerisine ilk olarak 1 su bardağı ılık sütü koyuyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık su. Bu tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre. 1 paket instant maya. 1 tatlı kaşığı toz şeker. 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Ve son olarak 1 adet yumurta akını ekliyorum. Ve ilk olarak spatula ile karıştırıyorum. Yumurtanın sarısını pidelerin yüzüne sürmek için ayırdım. İlk olarak içerisindeki şekeri eritene kadar spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında da unu ve tuzu ekleyeceğim. Hamuru yoğurmaya başlayacağım. Tarifte kullanacağınız suyun ve sütün ılık olmasına dikkat edin. Soğuk ya da sıcak olması halinde mayanız öleceği için aktifleşmeyecektir. Bu tariften toplamda 2 tane Ramazan pidesi elde ediyoruz. Oldukça da büyük. Çok da bereketli bir tarif. Şekeri erittikten sonra şimdi unu kontrollü şekilde eleyerek üzerine koyuyorum. Bu tarifte toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. 2 tatlı kaşığı tuzu da ekledim ve şimdi spatula ile karıştırıyorum. Sizler ununuzu eklerken yavaş yavaş eklemeyi ihmal etmeyin. Kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için daha az ya da daha fazla un kullanmanız gerekebilir. Olabildiğince yumuşak, ele yapışan güzel bir hamur hazırlayacağız. Hamuru spatula ile topladım. Spatulayı içerisinden çıkarttım ve şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum.
Hamuru bu şekilde toparladıktan sonra elimi ıslatarak yoğurmaya devam edeceğim. Pidelerin yumuşacık, güzel olması için hamurun kıvamını iyi ayarlamak lazım. Yoğurma kabının kenarlarındaki hamurları da toparlıyorum. Ve şimdi hamuru güzelce yoğuruyorum. Bir kabın içerisine su koyun. Hamuru yoğururken arada bir elinizi ıslatarak bu şekilde hamuru güzelce yoğurun. En az 3-4 dakika boyunca homojen, güzel bir hamur olmasını sağlayın. Hamuru yoğurma esnasında hamur elinize yapışacaktır. Her yapıştığında elinizi suyun içerisine batırın ve bu şekilde güzelce yoğurun. Kesinlikle daha fazla un ilavesi yapmayın. Hamurun kıvamı ne kadar yumuşak olursa pideleriniz de o kadar güzel olur. 3-4 dakika boyunca hamuru yoğurdum. Şimdi üzerine un serpiyorum ve tabak kapatıyorum. 1 saat boyunca hamuru mayalanması için kenara alıyorum. Yoğurmuş olduğum hamuru 1 saat boyunca mayalandırdım. Gördüğünüz gibi 2-3 katına da çıkmış ve çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamuru mayalandırdığınız ortamın sıcak olmasına özen gösterin. Serin olması halinde mayalanma süresi uzayacaktır. Hamur kartıyla hamurun havasını alıyorum. Tezgaha biraz un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Bu aşamada tezgaha biraz un serpebilirsiniz. Hamurun kıvamı çok yapışkan olduğu için toparlamanız zor olacaktır. Hamurun kıvamı gördüğünüz gibi çok güzel, sakız gibi bir kıvamı var. Hamurun üzerine de biraz un serpiyorum ve iki eşit bezeye kesiyorum. Sonrasında da bu hamurları yuvarlıyorum. Hamurları beze yaptıktan sonra da bir yarım saat daha dinlendireceğim. Sonrasında da pidelerimi yapmaya başlayacağım. Bu dinlendirme aşaması önemli. Lütfen atlamayın. Pideleriniz bu sayede çok daha yumuşak, çok daha güzel olacak. Diğer bezemi de aynı şekilde hazırlıyorum. Yuvarlak bir form veriyorum. Ve artık bezelerim hazır.
Genişçe bir tepsiye bolca un serpiyorum ve hazırlamış olduğum bezeleri tepsiye koyuyorum. Yarım saat boyunca dinlendireceğim. Bezeler 2 katına çıkacak. Birbirine yapışmasın, o yüzden kullandığınız tepsinin biraz büyük olmasına dikkat edin. Tepsiyi temiz bir poşetin içerisine koyuyorum. Bu sayede hava almayacak ve üzeri kabuk bağlamayacak. Bezelerim yarım saat boyunca dinlendi. Gördüğünüz gibi 2-3 katına çıkmış ve neredeyse birbirine yapışacak. Çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi tezgaha biraz un serpiyorum ve dinlenen bezeyi tezgaha alıyorum. Bu aşamada un serpmeyi ihmal etmeyin. Hamur tezgaha yapışacaktır. Üzerine de biraz un serperek ilk olarak elimle biraz açıyorum. Sonrasında da merdane ile hamuru büyütüyorum. Dilerseniz hiç oklava ya da merdane kullanmadan elinizle de açabilirsiniz. Ya da böyle daha pratik bir şekilde merdane ile hamuru büyütebilirsiniz. Hamuru açarken bile ne kadar güzel mayalandığını görebiliyorsunuz. Baloncuklar çok güzel bir şekilde görünüyor. Şimdi açmış olduğum hamuru fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Hamurun kenarlarını düzeltiyorum. Sonrasında da tepsiyi temiz bir poşetin içerisine koyuyorum. Yarım saat boyunca bu şekilde dinlenecek, bekleyecek. Tepsi mayasında güzelce kabaracak. Sonrasında da pidemize son şeklini verip fırına koyacağız. 2 tane bezeyi bu şekilde hazırladıktan sonra yarım saat boyunca dinlendiriyoruz. Yarım saatin sonunda gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmış. Ve artık pidemize şekil verme zamanı. 1 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı süt ve 1 yemek kaşığı zeytinyağını güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum bu karışımla hem pideme şekil vereceğim hem de üzerine süreceğim. Bu sayede nar gibi kızaracak. Karışım artık hazır. Arada bir parmaklarımı bu karışıma batırarak pideme şekil veriyorum.
Sürekli parmaklarınızı batırmayı ihmal etmeyin. Hamur elinize yapışmayacak şekilde şekil vermeye dikkat edin. Pideye şekil verirken dikkat etmeniz gereken birkaç tane püf noktası var. Sizlere hemen ondan bahsedeyim. Şekil verdiğiniz yerden birkaç kez üzerinden geçmenizi tavsiye ederim. Bu sayede pişme esnasında şekli bozulmayacaktır. Bir de parmak uçlarınızla bastırırken olabildiğince bastırmaya dikkat edin. Bu sayede şekli çok daha belirgin olacaktır. Bu arada fırınımı 200 dereceye ayarladım. Sadece alt üst ayarda pişireceğim. Bu tarifte fanlı ayar kullanmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi yapımı gayet basit. Herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Öyle saatlerce fırın kuyruklarında beklemenize gerek yok. Sadece bir su bardağı su ve sütten gördüğünüz gibi 2 tane kocaman pide elde ediyoruz. Çok da lezzetli bir pide. Pideme artık şeklini verdim. Şimdi harçtan üzerine sürüyorum. Bu aşamada üzerine çok fazla bastırmamanızı tavsiye ederim. Mayası sönmesin. Bu sayede çok daha güzel kabaracaktır. Her yerine gelecek şekilde sürmeye devam ediyorum. Son olarak üzerine çörek otu ve susam serpiyorum. Gelişi güzel ilk olarak çörek otu serpiyorum. Sonrasında da susam serpip pideyi fırına koyacağım. Fırınınızın güzelce ısındığından emin olun. Ve artık fırına girmek için hazır. Bu da ikinci pidem. Video uzun olmasın diye diğer aşamalarını göstermedim. Sadece süsleme aşaması diğerinden farklı. Dilimlerin olduğu yere çörek otu serptim. Kenarlarına da susam serpiştiriyorum. Ve ikinci pidem de artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında yaklaşık 25 dakikada pideler pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızarmış. Fırından çıkar çıkmaz hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Şimdi sizlere pidenin dokusunu yakından göstermek istiyorum.
Pişerkenki kokusu da gerçekten çok güzel. Umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve beğenirsiniz. Pidelerin son hali bu şekilde, gördüğünüz gibi yumuşacık ve gözenekleri harika. Dokusuyla, lezzetiyle ve görüntüsüyle inanın fırındakilerden çok daha güzel oldu. Videoda kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Videoda sizlere bütün detayları, bütün aşamaları ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmında o değerli yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.